Yürüyünce ardı sıra güller açar yollarında, bir nazarı var ki bana, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Yürüyünce ardı sıra güller açar yollarında, bir nazarı var ki bana, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Bir yanı Hasan'idir, bir yanı Hüseyin'idir, iki reyhanın gülüdür, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Bir yanı Hasan'idir, bir yanı Hüseyin'idir, iki reyhanın gülüdür, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Habibinin gururudur, gözümüzün nurudur, kalbimizin sururudur, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Habibinin gururudur, gözümüzün nurudur, kalbimizin sururudur, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Ahmedi'nin sultanısın, Hamzevi'nin rüyasısın, sen başımızın tacısın, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Ahmedi'nin sultanısın, Hamzevi'nin rüyasısın, sen başımızın tacısın, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama, maşallah sultanıma, maşallah Şeyh Seydama. Sallallahu aleyhi ve sellem.